Çatlı teyzemiz. Hayırlı cumalar abi.
Hayırlı cumalar yaptın, nasılsın, iyi misin?
İyi Allah aşkına abi, seni sormalı.
Allah iyilik versin.
Sen de iyisin.
Şükür, şükür hamdolsun.
<laughs> Hayır, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim haydi. Merhaba.
Merhaba abi. Evet Mustafa abi. Geçen hafta alışveriş zamanında konuşamadık.
Evet abicim.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Hala bildiğin gibi işte kışlık elmalar satıyoruz abi.
Elmalar parlıyor maşallah. Üzüm de gelmiş.
Evet, çok güzel.
Üzüm nerenin abi?
Üzüm aladan abi.
Aladan.
Evet.
Maşallah. Kendini gösteriyor yani.
Aynen abi. Yenisi çıktı elmanın, halen bak eski elma satıyoruz.
<laughs> Buzhaneye devam.
Aynen.
Maşallah. Görüşürüz abi. Hayırlı işler.
Hadi sağ ol. Sağ ol, sağ ol yapalım.
Şöyle bakıyorsun. Hayırlı işler. Ah. Tamam.
Çeşidim bol, çeşidim bol.
Maşallah dayı.
Havucum var, ıspanağım var bak. Pancar pürçüğüm var, sarımsağım var.
Oh. Var oğlu var. Hepsinden var maşallah.
Biberim var. Ha.
Maşallah maşallah.
Avrupa'ya selam.
Aleykümselam. Herkese selamlar emmimizden. Gördüğümüz gibi sarımsağından var. Her şey var. He, köyü getirmişsin buraya.
Nerede var? Oo, maşallah, maşallah.
Bereketli olsun. <laughs> Görüşürüz.
Sağ ol, teşekkürler.
Hayırlı işler mi?
Sağ ol Yakup'um.
Nasılsın?
Şükür iyiyiz. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. İyi Allah'a şükür.
Allah sağlığını versin.
Teyzem çiçeği de mi satıyor yoksa? O da iyiymiş. Ne çiçek bu cinsi? Horoz ipliği. Allah Allah. yüz T L. Aha, gördüğünüz gibi. Cuma pazarında yok yok yok. Yok. Yemeğe gerek yok zaten belli. Yemiş kabul edelim. Sıkıntı yok. Alır.
Birini ye. Benim hatırım için ye.
<laughs>
Benim hatırım için ye.
Dur. Sağ olun. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Senin havuçlar nerenin abi?
Hayvanı.
Bay bay. Ha tamam. Seninkiler büyükmüş ya maşallah.
On, onlar Taşhan'ından gelen kandırıyorlar Baybanlı ama yetiştiremediler.
<laughs>
Kandırıyorlar millet. Bu yerli.
Öyle mi?
Onu yaz oraya. <laughs>
<laughs>
Kendi mahsulüm hepsi.
Anladım. Bereketli olsun abi. Hayırlı işler. Üzüm nerenin? Maşallah maşallah. Koca kocaymış ya.
Buyurun kardeş, buyurun. Şeker avucu, şeker avucu.
Evet. <laughs> Dur.